Herkese merhaba arkadaşlar. Videoyu devam ettiriyorum. Niye böyle oldu ben de bilmiyorum. Bir anda uygulama bir şey yaptım. Biraz su iç diyor. Susuzluğum da dolu. Tamam, su aldım. Yak bir yangın. Ya. At şuradan şunu ya. Arkadaşlar, kuzenim için çok özür dilerim. Niye böyle oldu ben de bilmiyorum. Aktaralım. Görevler bitsin hemen. Köye gitmeye gideceğim.
Oo, acayip iyi.
Et ne ara gitti lan? Et ne ara gitti abi? Kapat oğlum, kapat lan. Bir dakika. Görevler bitti mi? Bitmiş, yerine özel acaba. Hepsini iyileştirdi. Ya bıktım ya. 72 level ne? Başlat bak. Ver abi biraz daha. Olmaz böyle. 72 değil, 100 level olmam lazımdı. Aha, veremiyoruz. Tamam, 100 level olacak kadar verdik. Tamam. Kız iyi ya. Can da iyi. Tamam. Oldu. Tamam, 100 level olduk. Benim hemen şey yapmam lazım. Tüfekle mi bayıltam ya? Tüfekle zor olur. Şey alalım. Arbalet. Değildir.
Patron bir
Nerede? Bir şundan alalım.
Bir dakika, tam tıklayamadım herhalde. Bir dakika arkadaşlar, bekleyin. Birazcık sürüyor sonra. Tamam tamam ver. Bir de şundan alabilir miyim?
Kaç sama.
Tamam. Hemen şundan şöyle. Tamam, bu şey mermi için. Tamam. Al abi. Bir de hemen zehirli oklardan alıyoruz. Tamam. Çünkü 100 lira olacağı için.
No.
Ne oldu? Bana dedin ya, o yüzden baktım. Hemen arkadaşlar, tek devcilesin diye bir şey alacağım. Ha doğru, eğer şeyde gerekiyor bana değil mi lan? Ne ara unuttuk bunu? Tamam, hemen geri diyelim. Buna tıklayalım. Hemen şunu alalım. Bu arada bu sadece şey. Yakında hilesize başlarız. God konsol alımını yaparım onunla. 20 telefon alırız. Yaparız abi. Bunda olmuyor çünkü arkadaşlar. Yeni bir de bir türlü bulmaya uğraşacağız. Tamam, hemen. Direkt binip.
Bir şeyler az değil mi? Şey vardı ya.
Şunları at arka. Tamam. Pterodon yerimiz nerede? Hemen alalım. Bütün ayarları açık. Tamam, hemen burada.
İyi olmuş şey. Sen aldın mı şeyini? Al Bekir, bu da senin. Bak oralara çikolatayı falan süreyim deme sakın. Batırma.
Hemen arkadaşlar.
İyi ver hadi.
Bekir.
Hı.
Senin oyuncağın benim oynama.
Hayır.
Da.
Hayır.
Da.
Hayır.
Da.
Arif.
Da.
Arif.
Da.
Ya Arif.
Da.
Kes.
Da.
Hı? Şu an işim vardı.
Ah buradaymış. Ver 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 ver. Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey yapacağım. Şimdi hemen mamamızı alalım. Ben zırh yapsam mı ki kendime ya? Boş ver ya, hem yarım saat ölümsüz. Uç.
Mete.
Hı.
Senin oyuncağını ben yapabilir miyim? Yaparım.
Ya Arif otur ya. Allah Allah. Bolaya gerek var mı ki la? Var mı ki? Ben de bolayı açıp geleyim arkadaşlar, bekleyin. Energamı öğren de bakayım. Evet, hepsini öğrendik. <laughs> Sıralamaya doğru gidiyor değil mi? Bolalar nerede? Burada. Bir tane dürbün yap. Levellerine bakabilmek için. Dakika lan, yanlış yaptık. Dakika. Siz daha iyi görebilin diye yapıyorum bu arada. Hı. Tamam. Pterodon bulmamız lazım. Yerde bulursam da direkt geberteceğim. Geberteceğim dedim de bulamıyorum. Bir dakika. Hızlı kapat abi. Yerde arayalım biraz. Evet. Burada bulabiliriz. Zaten ölüm. Bir silah alalım. Dalanları öldürür. Aha. Bir tane bulduk. No. Kaç level? Kaç level kaç? 75. Güzel. Gidin gidin bak, hepinizi öldürürüm ha. Hepinizi öldürürüm ha. Dürbünle öldürürüm ha. Geber lan. Ha, dur. Bir dakika. Ne olur lan? Aa. Nerede? Aşağı indi, aşağı iniyor, aşağı iniyor. İyisin direkt bolayı salacağım.
Sıksana. Abi 75 olanmış. Öbürünün kaç level? Öbürü? Yüksek level alacağım çünkü ben.
Ne yapayım?
İlk alacağım. 165 level mı? Ama uçtu ki. Ya boş ver ya, bununla level basarız yaparız. Tamam. Şuradan. Arkadaşlar kanadına duralım. Aha duralım. Arif ver. Ya ver. Allah Allah ya.
Oo, çok güzel var. Çok çok.
Orospu. Allah Allah.
Değiştirelim mi?
Hayır. Otur yerine. Allah ya.
Oyuncak benim sevdiğim çıkarsa değiştiririz.
Nasıl değiştirirsin ama abi. Allah Allah arkadaşlar ya. Allah arkadaşlar çok özür dilerim ya. Çektiriyor.
Bu mu?
Evet.
O zaman benim.
Başladık. Allah Allah.
Tamam.
Nasıl senin Arif? Ben de yiyeceğim hepsini. Gel sen. Gel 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 gel. Götünü gelirse sizin yüzünüzden bir hayvanımı daha mı kaybedeceğim ben ya? Ben ara sıkacağım diye gitti birini şeye sıktım.
Yapma. Hadi bak bak bana
Şeye itiyordum. Ekosuyla itiyordum önceki sorununda da. Gerçek benim tabi olur mu?
Hadi bak.
Ne sen lan?
Eymen getir şunu yapıştıracağız.
Yumrukla öldürürüm oğlum seni. Sana sıkmışım oğlum, gebermemiş. Geber lan. Bayılttım. <laughs> Aa, istedi keşke. Hadi hadi oğlum, hadi oğlum. Ha, daha level basacağız. Karşıda bir tane daha var. Kaç level o? Karşıdaki. Şu. Şu.
Eymen getir oynasın çocuk.
75, bu da 75.
Arabanın içine katla oyna onunla.
Hı.
O sen bunu yiyeceksin. Pislik, pislik.
Bu nereye gitti?
Kim de alıyor lan?
Allah'ım ya.
Ya.
Kamyon nerede?
Kamyon burada.
Getir kamyonu.
Sen getir.
Ya bacık zaten bana demiyor.
Sen kom.
Sallaya sallaya içini dışına çıkarmış.
Nasıl?
Hadi oğlum ya.
Çık git Yakup'un bu. Hayır çık git. Hayır Yakup'un o.
Bir kasa.
Acaba zaten bir tane alsam mı ya? Bilmiyorum ki. Bu arada şey yapacağım direkt.
Eymen arabayı ver arabayı.
Base yapmaya gideceğim.
Arabayı ver.
Yok ki.
Ha, nereye kattın? Diğer otur ver. Oynasın. Lütfen ya bağırttırma.
Nerede araba?
Bir olmuyor ya. Üç kişi.
Hayır. Hayır.
Ya bir.
Ne hızlı düşüyorsun sen de. Hadi oğlum. Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum.
Ya bu benim. Ben onu vermeyeceğim.
Nasıl senin Arif? Sana motor çıktı, ver ona. Gel abim gel, verecek gel. Arif ver hadi abim çocuğu. Abicim ne şeymişsin, kız kaçmışsın ya.
Allah Allah.
Allah oynuyorduk ne sefer oluyorum ya.
Bir. Bir sonrakini oynarsın.
Arkadaşlar ya. Of ya. Arkadaşlar ya. Evet arkadaşlar, devam edelim biz.
8.
Levelimize bakalım.
Şuradan da geri bak.
Bas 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 bas. Bıktım ya arkadaşlar ya. Bıktım ya valla. Video bitsin. Direkt şey yapacağım ya. Eve gidesiye kadar hiçbir video atmayacağım. Tamam. Oldu arkadaşlar. Al kaydırdım. Allah Allah. Tamam, 2K can vermiş. Tamam, şimdi bakalım. Bir tane raptor tutayım ya. Daha değil, dur. Bir tane bronto var burada. Ya arkadaşlar, ben bu videoyu şimdilik burada bitireceğim. Buraya base yapacağız. Yani ama videoyu burada bitiriyorum. Hadi hoşçakalın.